Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben işte bir Türk. Bugün sizlerle e, patronu patakla oynuyoruz. Biliyorum e, bununla beraber üç tane videoyu e, pataklama oyunu yaptım. Vahşet kan. E, şunu şöyle ayarlayalım. Ha. E, dudi nokta com diyor. Burası bizim iş. Ha. Başladık bile. Biz çalışanız, patron bize kızıyor. <laughs> Bu da o kadar zevkli değil ötekisine göre. Ötekisi çok daha acayipti. Ötekisi çok daha manyaktı. Telefonun ipiyle boğmuşuz adamı. Bir de M P üç çalardan şey açtı. Cleaner temizleyelim. Şemsiye. Bir daha <laughs> M P üç. Bir dakika, patronun konuşmasını merak ediyorum. <laughs> Kaçıyor. Arkadaki sesler çok manyak. Bir de peşinden koşuyor. E tamam. Hı. Ee, bilgisayar. Bunda hep aynı şeyler. Hani e, alıp sadece vuruyor. Onda bir şeyler yapıyor da en azından yani böyle. Bir de bilgisayarın camını kırdın diye bir daha ona fırlatıyor. Direkt biz şöyle yaparak e, daha rahat oluyor arkadaşlar. Da, saat ne alakalı? <laughs> Da bu salak bur burada olanların nereden öğrendi de onu aldı oraya attı. Iı, ıı, Allah. Allah belanı. Oy. Damacana. Kafasına geçirecek herhalde o damacana. Ha suyu ooo. Adam patladı ya lan. Çöp.
<laughs> İnsanın siniri bozuluyor. Hakikaten siniri bozuluyor ya. Tavşan resmi. Ta, ta, e, tavşan resmine basınca başka bir siteye gidiyor. Zımba. Adamı Allah'tan zımbalamadı derken zımbalaması hiç hoş olmadı açıkçası. Zımbalaması hiç hoş olmadı açıkçası. On numara kafiye. Bu ne ki? Çekmece. Yok. Bil, bilgisayarın kasası hani. Yani şu an e, oda vlogunda izlemişsinizdir arkadaşlar. Benim o kasayı o adama yapsak adam şu anda burada ne yazıyor bilmiyorum. Kasayı aynı şekilde adama böyle vursa var ya, ölür. İngilizce bilenler anlıyordur. Kafasını geçirip çekmeceyi kapatacak. Büyük ihtimalle oyunu daha hiç oynamadım arkadaşlar. Vallahi oynamadım, billahi oynamadım. Ne yapıyor la bu? Haydi. Ha, bir daha basmamız gerekiyormuş. Ya adam öldü, tamam. Bırak. Tamam lan. Ana, kıpkırmızı olmuş yanaklarım. Ne yapacaktım ben? Şuradan ha şunu yapacaktım. Şunu. Oo. Bu arada böyle işkenceli oyunda e, oyun videosu çekiyoruz ama inşallah YouTube bir şey yapmaz yani. Müzik dinliyor ya. Hmm. Şurada iple bağlanmış şişe var. <laughs> Bir de arkadan klasik müzik vermişler ya. Ee, bunu yaptık. Çekmece yaptık, kasa yaptık, çanta yapmadık. Çöpü yaptık. Yok, kasa bu da olabilir. O büyük ihtimalle çekmecedir. Telefon yapmış mıydık? Yapmıştık. İlk, ilk yapmıştık. Şemsiye yaptık, bunu yaptık, zımba yaptık, bunu yapmadık. Bir de bilgisayar yaptık, klavye yapmadık.
Arkadaşlar açıkçası hep aynı şeyler. Ee, yani sürekli aynı şeyler. Yani sürekli alıyor şeyi, bir şeyi vuruyor. Ama mesela e, komşunu patakladı öyle değildi. Hırsızı dövdü. Öyle değildi. Bunu da yapmadık. <laughs> Aa, sandalye yapmadık. Kesin gene ha. Ağzını bantladı. Kemeri çıkardı. Camdan aşağı mı atacak? Evet. <laughs> Şarkı dinliyor ya. Şunu yapmadık. Çan çantayı yapmamıştık. Ağzını da bence kapatacak çantanın. Dedim. Bir dakika, iki şeyi combo yapabiliyor muyuz acaba? Yok. Başka şunu yapmadık, onu deneyelim. Yalnız adam daha ağzını bile açmadan o onunla nasıl yaptı acaba? Bir de arkadan da böyle. Iıı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Saçma salak öküz camış gibi e, böyle katliam oyunları istemeyin ama isterseniz aşağıdan beğenebilirsiniz. E, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, videoyu sevdiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. E, kanalı sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.